Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün benimle ilgili iki tane iki tane soru cevaplayacağım arkadaşlar bugün sizinle. Arkadaşlar şimdi ilk şey olarak neden shorts'ları gelmiyor? Bunu hemen açıklıyorum. Bak ben shorts, bak ben CapCut'tan video yapıyorum hatta bak elimde hazır iki tane video var. Bir bir S M karakter part dört, bir de sekiz bit edit bu vardı. Aziyer bir istemişti benden. Yapmıştım bak. Shorts bak YouTube Shorts seçeneği var. Basıyorum videolar yüklüyor. Bak video yirmi üç saniye. Sinir oldum. Uğraştım uğraştım. Sinir oldum. En sonunda Meka T V'ye sordum bunu. Meka T V. O da burada selam olsun. Sordum. O da bana bak aynısı dedi. Gerizekalı. YouTube Studio'yu yükleyeceksin dedi bana. Ayıp oluyor dedi. Tamam dedim ben de. İşte İşte onunla uğraştım. Baktım çok zahmetli. Hiç, hiç uğraşamam ben bunu dedim. Başka zaman uğraşayım. Şu, şu an, şu an uğraşamam dedim. Onu yükleyeceğim hala. Yüklemedim. <laughs> Ama yakında Shorts'a döneceğiz. Merak etmeyin. Şimdi arkadaşlar. İkinci olarak neden Shorts videoları yok? Yani yok Shorts desem. Neden videomda ses yok son videolarımda? Şu yüzden. Arkadaşlar. Ben edit artık CapCut'tan yap. Canva'dan yapıyorum. Videoları ben Canva'dan yapıyorum. Canva bana daha kolay geliyor. Zaten ben edit, bu arada size bir bilgi vereyim. Ve bu arada Canva'nın ses özelliği yok. Size bir bilgi vereyim mi? Ben edit yapmasını bilmiyorum. Ciddiyim. Edit yapmasını sıfır bak. Sıfır edit yapma şeyi biliyorum. Şöyle öğrenmişim, şöyle iki yazı yazıyorum. İşte geçiş efekti yani onunla uğraşmıyorum hatta ben gerek bazen. İki animasyon efekt ekliyorum bu yani. Edit yapması bilmiyorum. Hatta bak benim ilk editimi izleyenler bilir. Plunge sadece sallanıyor ekran. Bu. Öyle yani. Bu arada ekran babaannemi pazardan beş liraya aldık. Kamera. Yok. <laughs> Bu başka bir şey. Şimdi telif yeri söyleyemem. Ama bunu anlayan bence anlar. Oğlum niye ekran bu kadar kalın oluyor hakikaten? Bilgisayar kamerası. F P S'i düşmüş. F P S'i düşmüş bilgisayarın. Neyse. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ben T T videoda gameplay videoları gelecek demiştim. Sözümde durmadı diyenler olabilir. Durdum. Elimde hazır bir tane video var. İnşallah silmemiştir onu. Kardeşim hesabında Surge kastık. Bak hesapta Surge çoktu. Çocuk elli üç günde hesabına girmiyordu. Ben girdim. Günlük serilerde Surge veriyormuş. İkinci günde. Aldım. Bir de, bir de Surge'üm olduğu için Surge ışıklı da verdiler bana. Ücretsiz. Onu da aldım.
Oğlum biz ben ben search almak için bu arada hiç uğraşmadım biliyor musunuz? Ben altı bir sekiz almaya uğraştım. Neyse. Ondan sonra neyse. on iki dakikalık bir video oldu. Montajlayacağım inşallah. İsimediysem ama. Bu arada bakın. Bakın. Benim arkadaşımla Ömre'yle bakın çektiğim bir video vardı. Onu burada selam olsun etiketleyeceğim. Bak o videoyu çekemedim. Çok sinir. O video çok sinir oldu. Bak otuz dakikalık video bak. otuz dakika onun gelmesini bekledim. Bak yarım saat onun gelmesini bekledim. Yarım saatte o videoyu çekmekle uğraştım. Bir saat harcadım o videoya yani. Videoya da bak normalde bak videoyu böyle başlamamışım. Hepinize merhaba arkadaşlar diye başlamamışım. Videoyu şöyle başlamışım. Selam bebeğim diye başlamışım. Bak bu nasıl bir giriş? Öyle yani. Ama ne proluklar yapmışık var ya, iki tane kuru kafa editlik kısım vardı orada. Kardeşimin hesabından kastık. Colt, ben Colt kastım. Neden video iptal oldu? Neden biliyor musunuz? CapCut'ta ses yok videoda. Neden dedim? Video kendisi bir izleyeyim bari dedi. İzledim. Bakın beş mi altıncı dakikamızda ses kaymış. Ses ileride, görüntü arkada, bak Mortis geliyor diyorum. iki dakika sonra Mortis ekranda gözüküyor. Ses feci kaymış. Dedim Emre böyle böyle ses kaymış. Video yüklenmez dedi. Üzüldü o da. Ben de üzüldüm yani. Bayağı uğraştık video ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Hmm, neydi? Biliyorsunuz, biliyorsunuz ki arkadaşıma B S kostümü soruyor. Ben de puanlı videom var biliyorsunuz ki benim. Neden onun devam gelmiyor? üç like gel. üç like istemiştim. Neden devam gelmiyor? Açıklıyorum. Çok yani sıkıntılar oldu arkadaşlar. Bunu açıklayamam burada. Ama sıkıntılar oldu. O arkadaşlar bir daha video çekemeyeceğiz. O kişiler artık bir daha video çekemeyeceğim. Başka birisiyle çekmek zorundayım. Ama ben soracağım onu da. Kimi davet edeceğimi de gram bilmiyorum. Kimi davet edebilirim? Cidden gram bilmiyorum ya. Aklımda da kimse yok ki. Öyle yani arkadaşlar. Bu arada ekran ya niye kırmızı bir şey var derseniz ben parmağımı tutuyorum yüzüm falan gözükmesin diye. Böyle arkadaşlar elli abonede yüzümü göstereceğim. Yok elli abone değil. Biz şu an on yedi aboneyiz. Arkadaşlar yirmi beş yani otuz elli arası abonelere uğraştığımız zaman yüzümü göstereceğim. Hatta bak yüzümü göstermek değil, bakın aklım, aklımda mükemmel fikirler var. Bak aklımda mükemmel fikirler, mükemmel shorts video fikirler var aklımda. Onları yapmayı deneyeceğim.
Evet. Şimdi ayrıca arkadaşlar bir de size bir bilgi. Ben aslında edit yapması. Burada sizden bir bilgi. Ben hiçbir zaman like ya da abone dilenmem. Bir tane video vardı. İşte üç isteyen ne kadarsa bu adam atmazsa bu adam size salacak. Onu ben yanlışlıkla attım. Ben onu kendime atacaktım. Yanlışlıkla size attım. Silemem ama ölüyor. Arkadaşlar bakın, like kanalınız varsa like, abone dilenmeyin. Bakın. Bak bazı YouTuber'lar görüyorum. Bak şöyle diyorlar.
Eğer, eğer anneni seviyorsan bu videoya like at.
Anlamıyorsunuz bir daha diyor. Normal sesi diyeyim. Anneni seviyorsa video like. E, atmaz anneni sevmiyorsun. Bak aynısı, bak aynısını diyorlar. Bak bir de bak. Hadi bak bunu geçtim. Araya İslamiyet'i karıştırıyorlar. Bak diyorlar ki eğer bu videoya bir saniye like atmazsan Allah'ı seviyorsun demek. Eğer atmazsan Allah'ı sevmiyorsun demektir. Vay anasını. Vay anasını. Ben ne derim? Eğer bu videoya beş saniye like atmazsan Allah'ı sevmiyorsun. Peygamberi sevmiyorsun. Tövbe aşağı derim ya. Tövbe aşağı. Böyle derim oğlum, ben ne anladım ben bu işten yani. Sinir oldu bak şu anda. Ne anladım ben bu işe? Bakın like falan dilenmeyin. Hakkınızla kazanın. Bak. Mega T V, Ömre, Haylaz ve ben. Dördümüzü hak, alnımızın teriyle kazanıyoruz bunları. Nasıl, nasıl bir insan çalışarak, hile yapmayarak, kumar oynamayarak falan filan hakkını kazanıyorsa alnının teriyle, biz alnımızın teriyle para kazanıyoruz. Kazanmıyoruz, abone kazanıyoruz. Öyle arkadaşlar. Dediğim gibi. Evet, biraz daha konuşmayı düşünüyorum. Arkadaşlar. Bu ara size bir hemen hemen. Arkadaşlar bu arada benim not defterim var bir tane. Orada benim video fikirlerim var. Bir on tane falan video fikrim var. Onları yapmayı düşünüyorum. Şu, şu sor şu, ee, YouTube Studio yüklediğim zaman shorts açacağım. Açacağım. Konuşup konuşamıyorum. Shorts açacağım arkadaşlar. Shorts'la ilgili videolarım var aklımda. Evet. Öyle yani arkadaşlar. Buradan Ömre arkadaşlar size, yani profil fotoğrafı yapamıyorum ben. Yani sizin bir siz bana profil fotoğrafı atarsanız sevinirim. Görüşürüz.